Bugün size çok güzel bir güveç tarifi vereceğim. Gerçekten bu tarifte yaptığınız zaman e, içine kattığımız domatesiymiş, biberiymiş, soğanıymış, bunları da et gibi oluyor. O kadar lezzetli oluyor ki yemelere doyamazsınız. E, bir kilo et, e, iki baş sarımsak. E, burada da yarım kilodan biraz az domates, biberi, hepsi birer büyük e, tabak dolusu. Bunları kestim, hazırladım. E, şimdi yapımına başlayacağız. İlk önce güvecin alt kısmına domates koyacağız. Domatesimizin yarısını alt kısmına koyacağız. Üzerine az kaldı. Üzerine biraz daha domates kesebiliriz. Şöyle bunu böyle yerleştiriyoruz. Bunun üzerine, domatesin hemen üzerine biraz biber koyuyoruz. Yarısını. Onun üzerine kestiğimiz soğanı koyuyoruz. Bunların üzerine de eti koyacağız. Etimizi koyduk, yerleştirdik. Şimdi onun üzerine biber, kalan biberi döküyoruz. Biraz herhalde yine de az oldu. Biraz daha ekleyebiliriz. Domatesi de koyuyoruz. Bunları yayacağız şimdi üzerine. Bir tane daha soğanımız vardı. Onu da keseceğim şimdi bunu içine. Ee, kalan soğanımızı da koyalım. Bunları bir yayalım şöyle. Üzerine e, bu salkım domatesler küçük oluyorlar ya zaten. Onlardan dört tane daha domates keseceğim. Bir tane daha soğan keseceğim. Sarımsağımızı da en üstüne döküyoruz. Üzerine biraz daha domates keseceğim üzerine. Bu gerçek güveç. Yani içine patlıcan, patates, bunlar, kabak, bu, bu tarz şeyler girince türlü oluyor. En son domatesi de üzerine serdik şimdi.
Ee, bunu yapacağım zaman ben kasabıma diyorum ki o benim e, ne istediğimi bilir. Ee, ben güveç yapacağım dediğim zaman tam güveçlik verir. Sinirlerini tamamen aldırırım ben. Yani etin hiç siniri olmaz içinde. Ee, bir de dana, dana eti olacak. Ee, sinir hiç içinde olmayacak. Birazcık da yağından, kuyruk yağından koydururum. Bu şekilde e, şahane bir güveç olur. Güvecimizi koyduk. Yeterince tuzumuzu attık. Bir bardak suyumuzu koyduk. Ee, zaten domatesler de suyunu bırakacak. Et de suyunu bırakacak. Ee, onlar kaynamaya başladığı zaman, e, kaynadıktan sonra kısık ateşte en az e, kırk dakika kaynayacak. Şimdiden afiyet olsun. Kaynamaya başladı. Ee, şimdi altını kısacağız. Bundan sonra saate bakacağız. kırk kırk beş dakika yeterli olacak. Güvecimiz şu anda pişmiş durumda. Ben bir karıştırayım. Şahane olmuş. Bir de etine şöyle bir test yapmak istiyorum etini. Evet. Hmm. Pişmiş. Herkese afiyet olsun.